Muhammed nerede ya? Şöyle yapalım. Ne yapmış? Ona ben sen bu kadarı nereden getirdin?
Help! Help! Help me! Help!
Arkadaşlar yeni buluş. Üzerlerine çıkabilir miyim?
Ben çıkartayım. Neredesin?
Arkadaşlar şu an böyle gideceğiz. Şöyle göstereyim. Moğol İmparatorluğu <laughs> konularla çıkıyoruz. Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft serimizin 5. bölümünü çekeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Like atıp abone olup zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. İlk olarak Muhammed'in beni bıraksın da bir böyle şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ya bir tane daha atalım. Arkadaşlar iki tane DJ'miz oldu.
Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep.
DJ derken CJ'miz oldu. Birincisi DJ Mehmet olacak. Diğeri CJ Mehmet olacak. Birisini Muhammed, birisini de Mehmet koyacağız inşallah. Böyle görüyorsunuz, yeni bir tane kapı yaptık metalden. Böyle kırılamaz böyle.
Okay.
Göstereyim. Zor zor kırılıyor. Muhammed hala orada abone ol yazıyor. Arkadaşlar Abdüllettin çok fazla oyunu bilmediği için tabi biliyorsunuz. Ha, orada Muhammed uyuyor. Evet arkadaşlar. Şu an şöyle yapayım. Arkadaşlar göstereyim şöyle. Böyle bir adam getirdik. Şöyle göstereyim. Yeni bir kapı yaptık böyle. Şöyle göstereyim. Neyse, böyle bir kapı da yaptık. Ki burada bir hapisçimiz var. Sadece burada bir tane hapisçimiz var. O da bu.
Tabii efendim.
Evet. Kendisi bir mahkum. Çalışacak bizde. Şöyle ona böyle şeyler veriyoruz. Ona full demir göz ve full demir set verdik arkadaşlar. Bir de bir tane kalkan, bir tane yay verdik ki bizimle Moğol savaşında savaşacak. Böyle yağmacılara saldıracağız bu videoda inşallah. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi Muhammed'le baya gündür oynamıyoruz. Yapabileceğimiz kadar oyunu geliştirdik. Muhammed sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yeah boy.
Arkadaşlar şu an oyunun fiziklerini bozdu Muhammed. Tabi Şöyle göstereyim.
Gel bin.
Abi haberlere bakıyoruz.
Gel üstüme bin.
Bu arada diyeceğimiz var. Şu an ayırt edemiyorum. Herkes birbirine benziyor.
Gel üstüme bin.
Anasını satayım. Arkadaşlar kendimizi zar zor kurtardık. Dur şöyle yapalım, yemek yiyelim oğlum. Arkadaşlar kendimizi zar zor kurtardık valla. Neyse Muhammed bazı saçma şeyler yapmayı biliyor. Neyse. Göstereyim arkadaşlar şöyle. Yeni şeyler de aldık. Şöyle demir baltayı amcamızdan aldım. Bir tane daha vardı. Onu da aldık. Neyse Muhammed'e verelim bunu. Böyle fırçamızı da alalım. Her şeyi hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Birlikte Muhammed'in bizi yönlendireceği, Allah'ım bizi doğru yola getirir Muhammed inşallah. Abuzittin'e güvendik geçen videoda, bizi gerçekten güzel bir köye getirdi. Hepsini yağmaladık. Size göstermeden arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse yapabileceğimiz kadar eşya aldık. Diğer köylüleri de hepsini bir yere soktuk ki onları kendi savaşımızda kullanacağız. Onları silahlandırıp düşmana göndereceğiz. Böyle bir aletimiz oldu, yani böyle bir planımız oldu arkadaşlar. Okullarımızı da alalım. Şöyle. Amcamızı da kendimizle getireceğiz. Onu zırhlandırmışız. O bizim en büyük komutanımız olacak yani. Onların komutanı olacak. Neyse. Arkadaşlar yapabileceğim kadar eşya topladım. Görüyorsunuz buradaki bütün elmas setleri aldım. Muhammed benden önce şu an gitti oraya. Ki orayı keşfetsin nasılsa. Neyse Muhammed orayı keşfederken ben eşyaları topluyorum. Bu arada yapabileceğimiz kadar TNT yaptık. 4 tane TNT nasılsa. Neyse. Bu arada çakmağımızı da alalım. Yani biliyorsunuz düşmanın yerini bulduğumuz zaman orayı yok etmek için TNT'ye ihtiyacımız olacak. Yani daha çok fazla TNT'ye ihtiyacımız vardı ama yine nasılsa Creeper burada çok az bulunuyordu. Burayı hepsini tamamladık. Yine olmuşlar. Eyvallah, çok güzel mahsul çıkarıyoruz bugünlerde. Neyse şu an Nuri'yi besledim. Birazcık yemek yesin diye. Neyse şu an yola çıkıyorum. Muhammed'le birlikte maceramız başlasın. Şöyle yapalım. Ha, tamam. Muhammed nerede ya? Şöyle yapalım. Ne yapmış? Ona ben sen bu kadarı nereden getirdin?
Yolda buldum.
Oh my God! Wow!
Arkadaşlar yeni buluş. Üzerlerine çıkabilir miyim? Hı, hı.
Gel seni çıkartayım ben. Gel neredesin ya?
Arkadaşlar şu an böyle gideceğiz. Şöyle göstereyim. Moğol İmparatorluğu <laughs> konumlarla çıkıyoruz. Neyse hemen çıkalım. Evet. Yarım saat sürebilir ama her neyse. Köyleri öyle yapabiliyor muyuz?
Evet.
O ölüyor ölüyor. Heh. Onları arkamdaki şeye koyacak mıyız Mehmet? Koyalım mı?
Tamam.
Onları koyarız, köyleri getiririz. Tamam.
Tamam, koyarız.
Hadi bakayım. Arkadaşlar, şöyle göstereyim Muhammed tankıyla şu an biz düşmanın yerini arıyorduk ama bulamadık.
What is that?
Neyse şu an görüyorsunuz orada köyümüz vardı. Köyden birkaç köylüyü silahlandırıp getirdik kendimizde, şöyle getiriyoruz. İnşallah öğrenmişsinizdir. Yani her YouTuber böyle yapıyor. Görüyorsunuz Muhammed şöyle onları gezdiriyor. Evet, orada kaldı şu an. <laughs> Neyse çıkacak illa. Her neyse. Burada bir gemi bulduk arkadaşlar. Gemiden bir şeyler çıkacak mı bakalım. Neyse arkadaşlar, bu video gemi içindeyiz zaten. Bu ne? Oo, gömülü hazine haritası Muhammed.
Tamam.
Bunlara ihtiyacımız olmayacak sanırım ama bunu alacağız. Şöyle tamam. Başka ne var? Hiçbir şey yok mu yani? Başka bir şey. Neyse arkadaşlar, kafamızı bunlarla yormayacağım sanırım. Çok da fazla kafamızı yormayacağız. Neyse şöyle bakalım. Oğlum bunlar bu. Neyse. Arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz. İnşallah ulaşırız kendi yerimize. Neyse.
Evet arkadaşlar, sanırım bu son videomuz olacak. Bunları öldüreceğiz. Ya ölüp ya öldüreceğiz ya öleceğiz arkadaşlar. Zaten yani sorunu çözdük arkadaşlar. Videonun başında söylemeyi unutmuştum. Garten of Banban 3'ün sorunu çözülmüş oldu arkadaşlar. Ben de Muhammed çözdük Allah'a şükür.
<laughs> Yeah boy.
Neyse Muhammed görüyorsunuz onları yani ta diğer dünyadan getirdi. Buraya savaşmak için Moğollar burada savaşı açacak arkadaşlar. Hazır olun. Görüyorsunuz grafikleri de indirdim ki hızlı savaşalım. Bir de TNT'lerimiz de bizde. Şu an göstereyim şöyle. TNT'leri kullanıp onları öldüreceğiz. Muhammed onları çok iyi bir şekilde bir güzel yere koyması lazım, yerleştirmesi lazım ki okçular iyi bir yerden ok fırlatsın, başkaları ise böyle doğrudan savaş yapsın. Tamam mı?
Nice.
Her neyse sandığımızdan yemek çıkartalım. Muhammed gel, zırhlarını giy. Muhammed hala savaşmaya gitmiş yani. Her neyse zırhlarını Muhammed'e verelim. Böyle şöyle bir altınını giysin. Tamam. Muhammed gel. Arkadaşlar onları çok iyi bir şekilde sihirleştirip geliyoruz. Savaş başladığı zaman geliyoruz. Evet. Neredesin? Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar, yine olmadı. Adamlar içeri giremiyor. Ya da girdiremiyoruz. Neyse. Arkadaşlar savaş başladı şu andan. Şöyle ne? En zayıf noktalarından vurmamız lazım Muhammed. En zayıf nokta. Buraya bir tane. Kimse var mı burada?
Koy şöyle.
What? What the fuck?
Ne buldun? Oha oğlum, bunlar çiftçilikle uğraşıyor lan. Hepsini al getir evet. Birazcık daha TNT'ye ihtiyacımız var ama düşman yok oğlum. Buna savaş mı denilir? Uuu tam dur. Kendisi kendisini patlatsın dur. Heh. Patlıyor Muhammed. Kaç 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 kaç. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şöyle yapalım, tamam. Anasını satayım. Oyun donuyor yine. Şurayı da kıralım. Amcalarımızı çıkartalım şöyle. Aha! Yok, çıkamıyor. Tamam. Çık abi. Çık çık. Eyvallah. Oğlum sana oha! Oha! Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ama ben yapmadım. Neyse, diğeri nerede? Oha adamlar.
Bitti.
Arkadaşlar savaş başladı. Şu andan söyleyeyim, arkadaşlarımız kaçıyor kendisi. Gel buraya. Dur, kalkanı giyeyim. Tamam. Oğlum siz niye kaçıyorsunuz? He? Yemeği getir abi. Çavdar ekmeği. Siz niye kaçıyorsunuz oğlum? Sen koskoca adamsın, niye kaçıyorsun? He? Gel lan buraya. He? İşin var. Burayı patlatamadık. Oh shit. Neyse, adamlarımızı neden getirdik? Savaş için. Niye burada kalıyorlar anlamadım.
Çakmak getir.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten hani videoyu yapabileceğimiz kadar güzel yapmaya çalışıyoruz. Belki bundan sonra bir video gelmez ya da gelebilir de bilmiyorum. Anlayamadım. Çok seviyordunuz gerçekten o Banban serisini, o yüzden şu andan onu geri almak için yapabileceğim kadar yapıyorum yani. O yüzden bugünlerde Garten of Banban 3'ü bitirene kadar belki yeni bu videolar gelir ya da Garten of Banban serisini 4'e kadar bitirene kadar o zaman gelir yani inşallah. Bilmiyorum, anlayamadım. Diğeri nerede lan?
Diğeri nerede gerçekten? Savaşıyor onlarla. Düşman yok. Gelin lan. Aha. Arkadaş. Geldim be. Gel gel gel. Hadi be kardeşim çık. Çık dünyayı gör.
Serbest çakmağı ver.
Al.
Ben doluyum da.
Bu ne? Tamam. Boş oldu. Bunlar işini inşallah iyi bir şekilde geçirir. Bunları eve getireceğiz. Sandığı korumalıyız. Sandığı iyi bir yere getiriyorum. Düşman yok. Patlatacak mısın burayı?
Evet.
Şu an patlatma. Neyse. Düşman yok lan. Ne yapıyorsun? Eyvallah, savaşa geçti sanıyorum. Vay, böyle hızlı gidiyor. Hadi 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 hadi. Oğlum biz bunları savaşmaya gelmedik ki. Lan arkadaşımı dövme. Tamam.
Nice.
Tamamdır. Abuzettin de gelseydi de güzel savaş yapsaydık. Neyse. Arkadaşlar sanırım düşmanın yerini hepsini işgal ettik. Şöyle bunların şeyini yakayım. Yok. Yakamıyorum. Evet yak şöyle. Eyvah eyvah eyvah. Yanın yanın. Canınız cehenneme. Tamam. Tam olarak yok edemedik sanırım ama her neyse. Arkadaşlar oha oğlum kaç tane demir golem bulduk lan. Neyse demir golemler fazlaymış. Başka nereye işgal edebiliriz? Arkadaşlar şöyle göstereyim nereden nereye gittik. Buradan ta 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 gide gide geldik valla. Yani bizim o kadar çalışmamıza rağmen. Neyse arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten ben de savaş istiyordum ama düşman yok maalesef. Oğlum kimse yok. Arkadaşlar Muhammed'le gezinirken şunlar. Oha nerede lan?
Gel gel. Bazılarını yok arkada buldum.
Neredeler şunlar?
Arkadalar.
Neredeler? Neredeler işte? Heh. Evet yakaladım.
Oradalar, geliyorlar.
Oha oğlum. Al şunu al. Al. Düşmanımız, arkadaşlarımız nerede? Oğlum adamlar geldi vallahi el bombası da yapabildi.
Aşağıda saklan. Bana ne vereceğim? Oha, demir golem, demir golem, gel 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 gel. Ha. Neredesiniz lan siz? Gel lan. Hop. Ben Muhammed'i yanlışlıkla vurduk ama her neyse. Allah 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 Allah.
Bana niye vuruyorsun?
Başka kim kaldı? Kimse yok mu?
Baba.
Bakın bakın bakın, eyvallah. Tamamdır. Kimse kaldı mı? Burayı kendi yerimiz olarak hazırlıyoruz Muhammed.
Evet.
Adamla dur dur, burada bir tane daha var. Gel lan buraya. Ölürsem de ölmesem de zaten. Oha, nasıl yaptı lan adam? Allah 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 Allah. Al şunu oğlum. Bunların efektleri çok ya. Bak.
Bir tane bak.
Muhammed bende su yok. Muhammed su yok. Su.
Onları dövdü. Bak orada su var bak.
Ver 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 ver. Zehirlenebilirim ama her neyse. Eyvallah eyvallah eyvallah. Tamamdır. Tamam.
Benimki nerede? Ver lan. Seninki bile nerede seninki?
Al.
Seninki nerede lan?
<laughs> Sen, o benimkiydi ya. Bakın arkadaşlar. Orada bir tane daha var. Neyse. Oğlum siz bitmiyor musunuz? Hadi hele. Oha, Muhammed uçarak geldi. Bakın. Oğlum siz bizi bırakmıyorsunuz. Muhammed iki can.
Tamamdır.
Nice.
Orada lav var. Orada var lav sanki.
Ana! Nuri'nin arkadaşı mı? Sen Nuri olamazsın. Tamam. Ana. Bunu eve getiriyoruz. Sen de zehirlenmişsin. <laughs> Neyse. TNT bulmadın mı?
Hayır. Bir dakika.
Yapmadın mı? Al ki orayı. Orada var. Güzel arkadaşım. Gel bakayım.
İki tane ne?
Oğlum. İki tane, iki tane, iki tane. Tamam. Muhammed burada kalırsak öleceğiz.
Al yünleri al. Yünleri al. Yünleri al.
Aldım.
Seni öldürecek.
31.
Öl.
Dur dur, ben öldüreyim. Ya.
Aha. Baskın.
Aha baskın mı? Yakın.
Seni öldürecekti ha, biliyorsun.
Anasını satayım. Amca var.
Oha.
Oha Allah gelmiş, Allah gelmiş.
Oha, arkanda bir tane var. Arkanda bir tane var.
Ölüyorum.
Yanında var.
İyi günler.
Vallahi iyi günler diyor.
Anasını satayım. Tamamdır.
Yukarıda duruyorlar.
Oha.
Evet.
Altınlarını lav
Lav yok ki. Kova yok.
Kafalar niye olmasın? Orada var. Tamam. Yemeğe ihtiyacın varsa söyle ha. Tamam, abartılı oldu. Arkadaşlar çok da fazla uzun oldu sanırım. Ama zaten son şey olacak bu. Son videomuz olabilir. Tabi gömülü hazineyi bulmuştuk. O yüzden gömülü hazineyi bulmak için bir tane video, ayrı video yapabilirim ama her neyse onu yaparız inşallah. Oğlum burada ne kadar fazla var. Bu ne? Neyse, gömülü hazineyi bulmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere ve bay bay.
Evet, golem saldırıyor. Golem saldırıyor.